Güvercin donunda bu topraklara gelen Hünkar Hacı Bektaş'ın yoldaşları. Öfkeli alın kiramanın sözünden, serre kaçmaz ariflerin gözünden. Dostlar, merhaba, merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız? Günler, merhaba, merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba Bodrum. Bugün seni biraz erken indireceğiz. Bodrum, canlar şehirliğinde bir arada olmanın odurunu yaşıyoruz. Hepinizin ana sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bize buralara kadar geldiğiniz için mutluluk verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 10. Canlar Şenliğimize hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Beraber Bodrum olmaktan, Türkiye olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Canlar Şenliği, gönlünde demokrasiyi, laikliği, Türkiye aşkını, vatan sevgisini taşıyan, cinsiyet ayrımı yapmadan, kadın erkek ayrımı yapmadan herkesin ortakça birleştiği bir festivaldir. İsmini 2024 yılında da yine burada 10. yılında Bodrum Canlar Şenliği'nde kalbi temiz, güzel, insan ayırt etmeyen siz değerli canlarla birlikte olmakta onur ve gurur duyuyorum örf ve anneannelerine sahip çıkan kum köyümüze teşekkür ediyorum. Gerçekten de Bodrum gitgide nüfusu artan gelişen bir yer ama örfümüze, anneannemize geleneklerimize sahip çıkmalıyız. Siz de sahip çıkıyorsunuz. Hepinizi kutluyorum. Sağ olun, var olun. Bu ülkenin onurlu, aydınlık yüzlü insanları

Şimdi Çok... canlar, eller.